Hemşinlilerin intikamı alınmıştır, yasımız son bulmuştur. Bundan sonrası bize düğün bayramı ha.
Bu herif hiç tekin değil. Timur'a bu mu bir şey yaptı acaba?
Bana da öyle geliyor.
Bir Diyarbakırlı'yı öldürdüğü için böyle show yapan bir adam herhalde Timur'a bir şey yapmış olsa buraya pankart asardı. Şimdilik ulaşmamak lazım.
Bundan sonra Hemşinlileri karşısına alacak olan da bir dursun düşünsün bakayım ben ne yaparım diye. Sağ ol.
Nur topu gibi bir manyağımız oldu. Lan inşallah. Ya kaptan, bu bizim başımıza bela olmasın.
Yok oğlum ya. O bizden bir katil istedi. Biz de ona verdik işte. Aynı zamanda Diyarbakırlı'yla olan hesabımızı da kapatmış olduk. Yani senin anlayacağın bir taşla kuş kafesine. Olay bu. Yürü.